Yeah. Tek ben hepinize bedelim. Karanlığın içinden geldim, ben deliyim. Yeah. Gözüm tok, elimde yetenek. Yükseleceğim inadına direnerek. Kim var karşımda duran, kim var? Cesaretin varsa hadi gel sıkı sar. Kural yok, savaş var sahnede tek krallar. Ben tek, siz hepiniz buna alışman lazım. Tek ben. Hepiniz bana rakip mi sandınız? Tek ben. Oyunu kuralına göre mi oynadınız? Ama hepinizi sildim. Sona kalan hep bendim. Tek ben. Hepiniz bana rakip mi sandınız? Tek ben. Oyunu kuralına göre mi oynadınız? Ama hepinizi sildim. Sona kalan hep bendim. Pudu, karanlık sokaklarda büyüdüm ben. Pudu, yolumu kesenleri ezdim geçerken. Pudu, hedefim gökyüzü, sınırım yok. Pudu, zirvede tekim, sizse hep dipte çok. Karanlık sokaklarda büyüdüm ben. Pudu, yolumu kesenleri ezdim geçerken. Hedefim gökyüzü, sınırım yok. Zirvede tekim, sizse hep dipte çok. Sus, konuşma, dinle. Burası benim yerim, gitme. Dır.